Merhaba arkadaşlar, Yapmacık kanalından Taha ben. Bu videomda sizlere Smart Watch U8'i tanıtacağım. İlk öncelikle hemen saatimizi telefonumuza bağlayalım. Evet, bağladık arkadaşlar. Şimdi telefonumuza BT Notification uygulamasını indirmemiz gerekiyor, bildirimleri alabilmemiz için. Buradaki kodu taratarak telefonumuza indirebiliriz. Yanında bir tane normal USB kablo gönderiyorlar. Hemen şimdi evet diyebilirsin. Uygulama bu. Buradan izin veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Telefonla işimiz bitti. Gördüğünüz gibi bağlı. Şuradan menüye giriyoruz şu tuşla. Buradan ses ayarını yapıyoruz. Burada da kendi menü değiştiriyor. Gördüğünüz gibi. Hemen burada alarm var. Alarm kurabiliyoruz. Takvim, hesap makinesi örneğin. Böyle bir hesap makinesi var. Ne kadar uyuduğunuzu ve derin uykunuzu hesaplıyor. Türkçe değil yalnız bu ayar. Buradan güç tasarrufunu açabilirsiniz. Hırsızlığa karşı telefondan uzaklaştığınız zaman size bildiriyor. Buradan profiller, ses ayarları, telefon ayarları. Buradan ayarları geri al. Barometre. Bunun ne olduğunu bilmiyordum. Ne kadar havanın sıcaklığını ölçüyormuş. Altimetre. Ne kadar yürüdüğümüz, o boyumuzu hesaplıyor. Buradan pedometre. Bu ne kadar yürüdüğümüzü hesaplıyor. Kameraya bağlamak istersek de Bluetooth bağlantısı gitti, bir dakika.
Tamam, başlatalım. Kendi müzik için kendi şeyi var. Sesi. Hemen size açıp göstereyim. Telefonda müzik olmadığı için gösteremiyorum, pardon. Başka bir özelliği yok. Gördüğünüz gibi. Kameraya bağlanabiliyor ama şu anda kamera çalışmıyor. Doğru uygulamayı indirmedim ben. Bu video bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz altta yorum atmayı ve reklama tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.